Kıymetli arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Taner Baş ben. Daha önce e, söylediğim gibi arkadaşlar, ben anlatımlarımı doğaçlama yaptığım için sürçülisan olursa şimdiden affola. Arkadaşlar, bugün e, karşınıza bu başımdaki barete benzer beyaz başlıkla çıktım. E, bunun nedenini hemen e, hızlıca size anlatacağım. Arkadaşlar, e, kafamda gördüğünüz e, bu beyaz renkli e, başlık aslında bizim e, bir test materyalimiz. E, boyadan önceki e, durumu bu. Neden beyaz? Hızlıca onu anlatayım. Buradan e, yani günümüzden geçmişe doğru gideriz e, ve başlığında e, kısa bir e, tarihçesini görmüş oluruz. Arkadaşlar, bu gördüğünüz e, beyaz başlık bizim test yaptığımız, yani boyamadan önce e, test yapıp onayladığımız e, bir form. E, hemen şöyle hızlıca göstereceğim e, kameraya. Bu e, yukarıdan atış arkadaşlar. Hemen onun size değerini söyleyeyim. Buradan altı yüz sekiz metre bölü saniye e, bir e, çekirdek girmiş. E, akabinde e, yirmi iki milimetre travma vermişler arkadaşlar. Yakın bir test tarihi. E, şöyle bir başka ter-, test fonksiyonu, e, yönü diyelim, e, özür dilerim. E, bu da arkadaşlar beş yüz seksen beş metre bölü saniye ile atılmış. E, bu da on sekiz milimetre travma vermiş. Hemen yanında var arkadaşlar beş yüz kırk beş metre bölü saniye e, hızla atılan bir fişek. O da on beş metre, e, on beş milimetre travma vermiş. Önündekini e, okuyamadım. Ancak onun da e, travması yaklaşık e, iki buçuk santim, yirmi beş milimetre falan. Arkadaşlar, elimde gördüğünüz bu e, başlık bin altı yüz seksen sekiz gram. Gördüğünüz gibi formu bu şekilde. Şu an günümüzde en fazla kullanılan e, formlardan bir tanesi bu. Şimdilik müsaadenizle bunu hemen e, yere koyup e, asıl e, son kullanıcıya e, verilen e, formunu elime almak istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, az önceki beyaz e, gördüğünüz e, başlığın boyanmış ve kuşam tertibatı takılmış hali bu arkadaşlar. Şimdi onu hızlıca size tanıtmaya geçmeden az önceki e, beyazlığın durumunu anlatayım. Daha önce anlatmıştım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, yüksek dayanımlı polietilen kumaş bunlar. E, son zamanlarda e, bütün e, balistik başlıklarda kullanılan, en fazla kullanılan malzeme yüksek yoğunluklu polietilen kumaş. Arkadaşlar, e, teknolojisi elbette bir prese e, dayalı bir teknolojisi var. Ancak e, bu formu sağlamak için e, fabrikalar ciddi e, uğraşlar veriyorlar ve bu halini alıyor. E, uzun zaman gerektiren bir e, argesi de var. E, çünkü e, hem böyle kavisli, bombeli dediğimiz hatlar ve hem kurşun geçirmemesini e, bir arada e, sunmak için arkadaşlar. E, hemen size e, bundan bahsedeyim. Arkadaşlar, bu bizim başlığımız. Dediğim gibi tamamen e, polietilen kumaştan yapılan bir başlık. Gördüğünüz üzere e, kuşam tertibatı da şu şekilde, tamamen personelin konforuna dayalı e, bir e, kuşam tertibatı e, sunuyor. E, arkasında şu gördüğünüz e, ayar yerinden e, ayarları yapılıyor. Personel kafasına göre e, sıkıyor veya e, gevşetiyor. Ben şimdi size e, bunu giyeceğim. Evet arkadaşlar, bunların da beden ölçüleri var. Unutmayın. E, özellikle e, bir başlık alacağınız zaman da kendi bedeninize göre almanız çok önemli. Şöyle giyiyorum arkadaşlar. E, şurada e, klipsi e, takıyorum. Burada e, çene tutucum da var ama benim sakallarımdan dolayı şu an size onu gösteremeyeceğim. Arkadaşlar bakın, burada en fazla dikkat etmeniz gereken böyle e, son kullanıcı minik testleri bunlar. Nedir onlar? Bakın şu, şu, şu darbeler, darbeleri çok fazla hissedip hissetmediğinizi kontrol etmeniz lazım. Çünkü e, az önce size gösterdiğim e, bu beyaz test materyalinde gösterdiğim gördüğünüz e, içeride bombeler görünüyor. Yani travma dediğimiz e, o travmalar oluşurken elbette ki kafanızda bir şiddet hissedeceksiniz. E, bunlar da çok önemli. E, özellikle bu travmalardan dolayı e, bayılmalar söz konusu oluyor. Arkadaşlar şunu da hemen e, belirteyim. E, bu ana kadar e, balistik başlıkların çoğunun, yani çoğunun derken bu oran çok fazla. yüzde doksan beşleri falan buluyor arkadaşlar. Seviye üç A, e, koruma derecesi seviye üç A. Bunu da daha önceden söylemiştik. Neydi bu? Son e, koruduğu e, mermi bu e, fişek e, kırk dörtlük Magnum fişeği arkadaşlar.
E, buradan yola çıkarak da e, diyeceksiniz ki yani e, askerler daha büyük çaplar ve daha fazla ilk hıza sahip e, fişeklerle karşılaşıyorlar. Evet arkadaşlar, e, bununla alakalı işte bu kavisli yapısı e, biraz nasıl diyelim ona e, işte mermiyi sektirmeye yönelik e, çalışmalar var. Ancak e, bu işin e, koruma standardı halihazırda seviye üç A. Bunun nedeni ne arkadaşlar? E, bir üst e, seviyeye çıktığı, yani seviye üçe çıktığı zaman da çok kalın ve e, ağır bir başlık oluyor. Ve biz özellikle e, harekat esnasında e, bu bunu kullandığı için e, askerler, yani e, güvenlik kuvvetleri diyelim, e, onların e, çok fazla ağır bir materyalle e, arazide veya işte muharebe alanında bulunmasını istemiyoruz. E, çalışmalar bununla alakalı devam ediyor. Bu en kısa zamanda seviye üç haline getirilmeye e, çalışılıyor. E, bazı ülkelerin e, seviye üç e, başlık yaptığı söyleniyor ama ben e, bu zamana kadar tek parça bir e, seviye üç başlığı ben görmedim. E, yalnız iki parçalı bir başlık gördüm. Özellikle e, bu Azerbaycan'ın e, Karabağ Ermenistan e, savaşında kullandığı, Azerbaycan e, askerinin kullandığı iki parçalı seviye üçe dayanabilen e, bir form gördüm bu zamana kadar. E, şu anlık e, en yüksek koruma seviyesi seviye üçe arkadaşlar. Hemen hızlıca geriye doğru geleyim. Arkadaşlar şimdi e, kurşun geçirmez başlık. E, günümüzde kullanılan en fazla e, kullanılan terim bu. E, yalnız burada altını çizerek bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar, bazı arkadaşlar sırf Amerikalılar e, bir başlığa e, miş diyor diye e, bunlara da miş diyor. E, arkadaşlar bu başlık miş başlık değil. E, miş başlık nedir diye sorarsanız özellikle e, üzerinde e, iletişim, yani bir komünikasyon, bir interkom sisteminin ya da bir telsiz sisteminin bağlanabildiği e, bütün bir başlık. E, ama bir yanlış e, tanımlama oldu. Buradan devam etti. Yani bunu bir türlü e, engelleyemedik. E, bu miş başlık değildir dedikten sonra bundan bir önce arkadaşlar biliyorsunuz işte kompozit başlık dediğimiz başlıklar vardı. O da bununla aynı formda, e, aynı görünümde, aynı kuşam tertibatına e, sahip bir başlıktı. Yalnız neden kompozit diyorlardı? Özellikle e, eskiler bilirler. O e, aramid ve yüksek yoğunluklu polietilenin karışımından ortaya çıkan e, bir başlıktı. Sonra bir öncesine geliyoruz hemen, çelik başlık dediğimiz işte e, metalden oluşan e, işte e, iki tane tür biliyorum, işte M elli vardı, M iki vardı. Başka ülkelerin e, stok e, isimlerine göre başka isimler de kullandı. Onlar da çelik başlıklardı. Yani benim bildiğim bu zamana kadar biz üç formdan buralara geldik arkadaşlar. Ee, özellikle videomun sonuna doğru şunu size belirtmek istiyorum. Arkadaşlar, e, benim anlatmaya çalıştığım, benim farkındalık yaratmaya çalıştığım olay e, bu tür ürünleri merdiven altı almaktan uzak durmanız arkadaşlar. Yani test belgesiz, e, gerçekten eğer varsa e, Amerikan N I S sertifikasına sahip ya da yoksa bile N I S sertifika, yani test prosedürüne uygun e, test belgelerini size kendi firmasının adına sunabilen e, satıcılardan almanız arkadaşlar. Bunlar çok önemli. Bunlar bizim e, bizi hayatta tutacak e, materyaller, ekipmanlar. Bu yüzden bunların şakası olmaz. Bunlara çok dikkat etmemiz lazım. Bunlara bir kere ihtiyacımız olacak. O anda da bizi koruması lazım arkadaşlar. Bu yüzden e, tekrar e, dikkat etmenizi e, isteyerek e, videomu sonlandırıyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.